Cem Mete Okur'dan dinleyelim.
Cem Mete Okur bizimle birlikte.
Cem Mete Okur bizi bekliyor.
Cem Mete Okur karşımızda.
Cem Mete Okur bizi Yalova'da bekliyor.
Çiçek kenti Yalova'dayız. Yalova'nın Altınova ilçesindeyiz. Yalova'nın Termal ilçesi, Yalova'nın Çınarcık ilçesi. Kurtköy'deyiz şu an itibariyle.
15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Ve Altınova Belediyesi'nin Türkiye'de ilk defa
Aşağı Yalova'da önemli bir Yalova Altınova Tersaneler
Kivili pestilin üretilmesi de iddianameye göre sanıklar Yalova'daki mesleki ve teknik Yalova'da eğitim gösteren
Yalova'da da 23 Nisan Coş
Yalova'nın Çiftlikköy ilçesinden Esenköy beldesinin kıyı sadece Yalova kıyılarında tatilcilerin dönüşünün Aronya'nın coğrafi işareti tam 22 yıl geçti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Yalova'ya <laughs> sıfır atık projesi kapsamında ve Yalova'dan sözü tekrar merkeze bırakalım.